Merhaba Açık Lise T V öğrencileri. Ee, değişen müfredatla birlikte fizik dersimizde maarif modeli ile alakalı olarak çekimlerimize devam edeceğiz. Ee, bugün fizik üç ile devam ediyoruz. Ee, bu derste tabi anlatırken özellikle dikkat etmemiz gereken e, fasikülle paralel gidiyoruz. Bu noktada fasiküllerimiz yanınızda olursa ve onun üzerine gerekli notları alırsanız konuyla alakalı olarak e, çalışmalarınız daha verimli, daha e, olumlu bir şekilde e, sonuçlanır diye düşünüyorum. Bu noktada lütfen ben burada sizin için videoları çekerken, e, biz gerekli çalışmaları yaparken siz de fasiküllerle birlikte takiplerinizi alıp yapıp notlarınızı alırsanız e, iyi bir e, sınav süreci geçireceğinizi düşünüyorum. Fazla da lafı uzatmadan hemen e, yeni müfredat Fizik üç ile e, başlayalım. Birinci olarak konumuz kuvvet hareket ünitesinde sabit hızlı hareket konusu. Burada sabit hızlı hareket deyince aklınıza şu gelecek. Zaman içerisinde aracın hızı hiç değişmiyor. Hangi yönde giderse gitsin araç hep sabit hızla yolculuğunu sürdürüyor. Bu şekilde hareket eden araçla biz sabit hızlı hareket ediyoruz. Peki burada bilmemiz gereken neler var? Şimdi burada dikkat edeceğimiz gereken durumlar: bir, konum zaman yer da konum zaman grafiğimiz var. Hız zaman grafiğimiz var. Bir de ivme zaman grafiğimiz. Genelde bu konuyu bütününe ele alacak olursak bu üç üç bu hareketle ilgili olarak bu üç grafiğin nasıl çizildiği, nasıl yorumlandığı ve bununla ne gibi işlemler yapıyor. Özellikle bu üçünü çok rahat bir şekilde algılarsak eminim rahat karşınıza çıkabilecek her soru rahatlıkla yapabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Öncelikle burada dikkat etmemiz gereken şey e, sabit hızlı harekette aracın hızı değişmiyor. Yani aracın hızını arttıracak ya da hızını azaltacak bir durum yok. İşte zaten ileride yine bununla ilgili de bahsedeceğiz aslında, yeri gelmişken bahsedeyim burada. Burada aracın hızını artması ya da azalmasını sağlayan şey ivme diyoruz. İvme kavramı diye bir kavramımız var. İleride ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Eğer aracın hızı artmıyor ya da azalmıyorsa o araç için ivme sıfırdır denir. Yani hız değişimi söz konusu değilse o aracın ivmesi sıfırdır denir. Bu durumda eğer ivmesi sıfır olan bir aracın hareketinden söz ediliyorsa bu aracın hareketi için sabit hızlı hareket ediyor denir. Bakın burada hemen görselimizde de e, burada bir scooter kullanan e, kişiyi görüyorsunuz. Bakın e, sıfırıncı saniyeden T bire kadar T süre geçmiş. Aldığı yol ya da yer değiştirme de diyebiliriz buna. Delta X kadar. Şimdi buradan devam ediyorum. bir T kadar süre daha geçti. Toplamda iki T oldu. Yine bakın dikkat ederseniz delta X kadar yer değiştirmiş. Yine burada bakıyoruz. T kadar süre geçmiş. Toplamda üç T olmuş. Gördüğünüz gibi yine delta X kadar. Yani kısacası eşit zaman aralıklarında eşit yer değiştirmeler, eşit yollar aldığı için bu araç sabit hızlı hareket ediyor deriz. Ya da bu skuterı kullanan sabit hızlı hareket ediyor denir. Şimdi bununla alakalı olarak da bakın grafiklerimiz hemen burada dikkat edeceksiniz. Hız, zaman grafiğimiz var. Konum, zaman grafiğimiz var. Ee, şimdi bir kere bunları bir açıklayalım. Onun üzerine yorumlarımızı yapalım. Öncelikle şu düşey bölümde hızla ilgili değerleri yazıyorsunuz. Bakın şuradaki düşey bölümde hızla ilgili değerler yazılır. Ee, yatay bölümde de şurada gördüğünüz yatay bölümde de burada da zamanla ilgili değerleri yazacağız. Yani şurası bizim hız değerlerimizi yazdığımız bölüm olacak. Şu sütun e, düşey bölüm. Buradaki yatay bölümde de zamanla ilgili değerleri yazacağız. Şimdi burada dikkat ettiyseniz sabit hızlı harekette zaman geçse bile aracın hızı hiç değişmiyor. Burada da dikkat ettiyseniz artı V ve eksi V diye yazılmış. Eğer zaman ekseninin üst tarafındaysa, üst tarafına yazılan bir hız ifadesi varsa grafikte, bu artı yönde hareketi temsil eder. Eğer alt tarafına yazılan bir, çizilen daha doğrusu bir grafik varsa, burada eksi yönü, eksi yönde hareketi temsil edecek bizim için. O yüzden hız, hız zaman grafiğinde özellikle üst tarafa bir değer yazılıyorsa, üst tarafa değer yazılıyorsa bu artı yönde gittiği anlamına gelir. Alt tarafa yazılıyorsa da grafiğin zaman ekseninin alt tarafına yazılıyorsa da bu da eksi yönde gittiği anlamına gelir. Hemen konum zamana bakacak olursanız bakın burada x bir konumunda A ve araç ikisi de aynı yerde. Ama dikkat ederseniz burada konum zaman grafiğinde de A zaman ekseninden uzaklaşıyor. B de zaman eksenine yaklaşıyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Ee, burada özellikle yukarı yönlü bir hareket söz konusuysa, yani buradaki e, düşey bölümdeki yukarı yönlü bir hareket söz konusu, bu artı yönde hareketi temsil edecek. Eğer aşağı yönlü bir hareket söz konusuysa da bu da eksi yönü temsil edecek. Buradan da anlaşılacağı gibi araç A aracı artı yönde, B aracı da eksi yönde gidiyor diyoruz. Ve e, burada bilmemiz gereken bir aracın hızını bulmak için aldığı yolu zamana bölüyoruz. Evet, söylediğimiz gibi aldığı yolu zamana böldüğümüzde bize sabit hızlı giden aracın hızının büyüklüğünü buluruz. Şimdi bunları daha anlaşılır şekilde böyle harflerle göstermek yerine ben size bunu bir sayılar üzerinden anlatmaya çalışayım. Mesela şimdi böyle bir doğru boyunca hareket eden bir aracımız olsun. Şöyle A aracımız olsun. Burası t eşittir sıfır anı. Aracımızın hızı da beş metre bölü ya da on metre bölü saniye olsun. İlk hızı da on metre bölü saniye olsun. Şimdi aracımız bir süre sonra buraya geldi diyelim. bir saniye sonra buraya geldi. bir saniye geçti. Şurası sıfır olsun. Aracımız sabit hızla hareket yaptığı için yine buradaki hızı ne olacak? Ee, bu noktaya geldiğinde yine on metre bölü saniye olacak. Şimdi bu aracın bir saniye daha geçsin diyelim, bu noktaya gelsin aracımız. Aracımız buraya geldi. Bunun hızı hiç değişmiyor. İkinci noktaya geldiğinde yine on metre bölü saniye ve yine iki saniye geçmiş olsun. Son olarak bir tane daha yazalım A aracımız için. Yine bir saniye daha geçsin. üç saniye oldu toplamda. Aracımızın hızı yine on metre bölü saniye olarak yazalım. Şimdi burada yapacağımız işlem şu. Şimdi bakın ne demiştik? Eşit zaman aralıkları. bir saniye, bir saniye ve bir saniye geçmiş. Bakın hız da hep on, on, hep on. Hiç değişmemiş bu zaman aralıklarında. İşte bu araç sabit hızlı hareket ediyor deriz. Yani bunun bir tablosunu yapacak olursak hız zaman tablosu yapalım anlaşılması için bir de. Sınavda böyle de gelebiliyor çünkü. Hızlıca şöyle çok da şey yapmadan buraya V diyorum, buraya T diyorum. İlk hız on, bir, on, ikinci saniye, on, üçüncü saniye. Bir tane de ben yazayım on, dördüncü saniye. Gördüğünüz gibi burası metre bölü saniye oluyor. Hızın bir birimi. Burası da saniye. Bu şekilde. Mesela bunu grafiğe dönüştürmemiz gerekiyor. Grafiğe dönüştürürken şöyle yapacağız. Mesela hız zaman grafiği çizelim. Ne demiştik? Düşey bölüm hızı temsil edecek. Yatay bölümde bize zamanı temsil edecek. O zaman sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç olarak zamanımızı belirleyelim. Şimdi dikkat edeceğiz. Aracımız mesela onu da söyleyeyim. Eğer bu tarz sorularda sağa doğru hareket ediyorsa artı yön, sola doğru hareket ediyorsa da eksi yön olarak kabul edilir. Hatta sorularda bazen buraya doğu der, buraya da batı der. Bu durumda doğu deyince doğuya doğru hareket ediyor gibi bir e, sözcükle karşılaşırsanız demek ki araç artı yönde gidiyor. Batıya doğru hareket ediyor diyoruz. Eksi yön olarak alabiliyoruz, alacağız. Tamam. Buna göre bizim aracımız sağa doğru hareket ediyor. Yani artı yönde hareket ettiği için ne demiştik hız zaman grafiğinde? Grafiğin üst tarafını. Üst tarafını yani şuraya getirip hemen onu yazıyoruz. Ve bakın hareket boyunca hız hep Sabit. O yüzden düz bir çizgi çiziyorsunuz. Yani zaman eksenine paralel bir çizgi çiziliyor. Bir saniye geçiyor. Buradaki hız aynı. iki saniye geçiyor. Buradaki hız aynı. üç saniye geçiyor. Buradaki hız aynı. Peki alınan yolu bulmak istersek mesela şurada ne kadar yol aldı mesela? Şuradaki bölüm. Şuralara hemen x mesela. x birde ne kadar yol aldı? x ikide ne kadar yol aldı? x üçte ne kadar yol aldı? Hemen sabit hızlı hareket için ne demiştik? V eşittir delta x bölü delta t. Yani kısacası biz alınan yolu ya da yer değiştirmeyi bulmak istiyorsak burada yapacağımız şey hızla zamanı çarpmak. Bakın şuradaki hızımız on. Kaç saniye geçmiş? bir. Bu durumda on çarpı birden on metre yol almış. Bakın burada on metre yol almış diyoruz. Hemen diğer tarafa gelelim. Bu birinci bölüm olsun. İkinci bölüme gelelim. Yine hızla zamanı çarpıyoruz. Yine on çarpı birden on metre. Bakın burada da on metre yol almış. Peki devam edelim. Üçüncüsünü de yazalım. V çarpı delta T'de üçüncü bölüm. Buraya birinci bölüm diyelim. Birinci B. Buraya da ikinci B diyorum. Buraya da üçüncü bölüm diyorum. Şimdi üçüncü bölümde de yine on çarpı birden yine on metre yol almış diyoruz. Bu durumda bakın toplamda ne kadar yol almış deseydi. Mesela üçüncü saniyenin sonunda ne kadar yol almıştır toplamda? Tamamını ele alırız. Tamamı otuz metre. Demek ki üç saniye sonunda bu araç ne kadar yol almıştır? otuz metre deriz. Hatta burada dikkat edin bakın. Ne demiştik tanımda? Eşit zaman aralıklarında eşit yollar. Bakın bir saniye geçmiş on metre. Bir saniye geçmiş on metre. Bir saniye geçmiş on metre. Demek ki bu araç eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa bu araç sabit hızlı hareket ediyor denir. Hareket yapıyor diyebiliriz bu araçla ilgili. Şimdi, peki grafik verirse nasıl bulacağız? Bakın böyle bir grafik verirse hemen aklınıza şu gelsin. Şuradaki gördüğünüz alan, şu alan, grafiğin altında kalan alan bize alınan yolu veriyor. Hemen şuradaki alanda diğer bir saniyedeki yolu, şuradaki alanda diğer bir saniyedeki yolu. Yani birinci bölüm, ikinci bölüm, bu da üçüncü bölüm diyebiliriz. Tamamında alınan yolu bulmak istiyorsak mesela sadece şu bölümü bulalım. Bakın burası on, burada da bir. Bu durumda on çarpı birden alınan yol on metre olarak bulduk. Bakın hemen şu bölüme bakalım. Hemen buraya da bakalım, ikinci bölüm. on çarpı birden yine on metre. Hani formülü de kullanabilirsiniz. Grafikten bu şekilde de yapabilirsiniz. Rahatlıkla istediğiniz sonuca ulaşacağınızı düşünüyorum.
Burada da on çarpı bir diyorum ve on metreyi buluyorum. Bakın şimdi her bir saniyede on metre yol almış. Hatta onu böyle biraz farklı bir renk işte yazalım şuraya. Burada on metre yol almış. Burada da on metre yol almış. on metre yol almış. Toplamda otuz metre yol almış diyoruz. üç saniye sonunda ne kadar yol almıştır gibi bir soruyla karşılaştığınızda direkt otuz metre yol almıştır diyeceksiniz. Mantık bu. Bakın ya buradan hemen V eşittir delta x bölü delta t'den ya da grafikten bu şekilde yapabiliriz. Ve burada yine notumu düşüyorum. Zaman ekseninin üst tarafında olduğu için artı yönde hareket ediyor bu araç. Bunu da yine dikkat edelim. Bu da çıkabilir, araç hangi yönde hareket ediyor. Peki bu araç eksi yönde batıya gitseydi nasıl olacaktı? O zaman grafiği, hatta ikisini birlikte hemen şuraya çizeyim size. Daha rahat olması için. Hatta en sona bırakayım. Şöyle yapalım. Konum zamanı çizelim önce. Şimdi gelip bir de bu aracın konum zaman grafiğini çiziyoruz. Şimdi bu araç eşit zaman aralıklarında eşit yollar aldığına göre konum zaman grafiğini de hemen şuraya şöyle sıfır, bir, iki, üç şeklinde göstereyim. Evet bakın burada dikkat edeceğimiz nokta bir saniye geçti. bir saniye geçtiğinde araç kaç metre yol aldı? on metre yol aldı. Bunları getirip şöyle birbirleriyle işaretliyoruz. Sonra bir, on, bir saniye daha geçti. Bir on metre daha yol aldı. Zaten on metre yol almıştı. Bir on metre daha yol alırsa toplamda ne olacak? yirmi metre. Şuraya hemen yirmi metre diye yazıyoruz. Peki devam edelim. Bir saniye daha geçti. Yani üçüncü saniyeye geldi. Bir on metre daha yol alacak. Demek ki yirminin üzerine bir on daha ekliyoruz. Toplamda kaç oldu? otuz. Evet yine şöyle şunları eşitliyoruz. Bu durumda hemen grafiğimizi şöyle çizelim. Sıfırdan başlatıp bu noktaları birbiriyle şöyle eşitlediğinizde işte gördüğünüz gibi e, pardon şurayı bir düzelteyim hemen. Şuraları silgiyi seçelim. Heh. Şöyle tamam. E, demek ki bizim aracımız bu şekilde. Evet aynen şu şekilde bir grafiğimiz oluyor. İşte. Şimdi burada peki size konum zaman grafiği. Bu konum zaman grafiği X T grafiği. Şurayı X'i de yazayım. Şimdi peki size burada konum zaman grafiği, hız zaman grafiğini verip ne kadar yol aldığını sormuyorsa da ya da der ki tabloyu verir. Şuradaki tabloyu verir. Der ki bu grafik aşağıdakilerden hangisi bu aracın grafiğidir diye çıkabilir. Ya da grafiği verir. Ee, buradan alınan yolu, mesela hız zaman grafiği verdi, alınan yol. üçüncü saniyede ne kadar yol aldı? Hemen altındaki alana bakıyoruz. Bununla ilgili kısa bir size yöntem göstereceğim. Ee, devam edelim. Peki, peki konum zaman verirse ne yapacağız? Konum zamanına bakın. Şuraya dikkat edin. Bakın zaman bir, bir, bir geçiyor. on, on, on. Burada da şeyi bulmak için e, hızı bulabiliyoruz. Yani hız zaman, konum zaman grafiği. Mesela buradan ne anlıyoruz? Demek hız zaman grafiğinden e, yer değiştirmeyi, alınan yolu bulabiliyoruz. Konum zaman grafiğinden de hızı bulabiliyoruz. Nasıl buluyoruz? Burada yapacağımız işlem şu. Burada eğim almamız gerekir. Çok teferruata girmeden şurada gördüğünüz gibi karşısı toplamda kaç? otuz metre. Açının karşısı. Açının komşusu kaç? Yani şu bölüm üç. Bu durumda üç saniye. Bu durumda siz hızı bulmak istiyorsanız otuzu üçe böldüğünüzde bu aracın hızını on metre bölü saniye olarak bulursunuz. Demek ki konum zaman grafiğinden de biz neyi bulabiliyormuşuz? Konum zaman grafiğinden e, aracın hızını bulabiliyoruz. Mesela hemen bunları bir not düşeyim ben şuraya. Mesela X T grafiği hızı verir. Aracın hızını verir. V T grafiği neyi veriyor? Yer değiştirmeyi. Bir de X, V T grafiğinden ivme de bulunabiliyor ama sabit, onu ileride anlatacağım. Sabit hızlı harekete gelecek olursak da sabit hızlı hareketin ivme zaman grafiği de e, sıfır olduğu için ivmesi yok. Yani düz şöyle sıfır üzerinde olan bir grafik. Hemen şuraya şöyle size göstermeye çalışayım. Burası A, burası T. bir, iki, üç. Burada grafik hep şöyle sıfırda olduğu için düz çizgi, yani sıfır şöyle olacak. Böyle bir grafik. Bu da e, pardon. Bu da bizim aracın hız zaman grafiği oluyor. Yani burada buna dikkat edersek iyi olur. Şöyle düzeltmeye çalışayım. Evet. Yani kısacası sabit hızla hareket eden bir aracın ivmesi sıfırdır. E, hızı sabittir. Hızından biz aldığı yolu bulabiliriz. Hız zaman grafiğinden. Bunun yanında da konum zaman grafiğinden de aracın hızını bulabiliriz. Hatta bunların hepsini bir şekilde size göstereyim. Şu artı yönde, eksi yönde hareket ederse nasıl oluyor? Onların grafiklerini de sayılı olarak göstermeye çalışacağım. Öncelikle bakın araç deminki gibi hız zaman grafiğini çizmeye çalışayım. Evet. Şurada gördüğünüz gibi burası V metre bölü saniye. Burası da T saniye diyoruz. sıfır, bir, iki, üç sayıyla yazayım dedim. Daha anlaşılır olur. Evet, araç artı yönde gidiyor diyelim onla. O zaman yukarı artı onla gidiyorsa, eksi yönde gidiyorsa yani batı yönünde gidiyorsa eksi on. Alt tarafa çiziyorsunuz ve sabit hızlı gittiği için düz çizgi çizeceğiz. Yani şu şekilde zaman eksenine paralel. Bu artı yönde hareket eden aracın hız zaman grafiği. Artı yönde diye yazıyorum aracın hız zaman grafiği. Eğer bu araç eksi yönde gidiyorsa da grafik aşağı doğru bu şekilde çizilir.
Bu da eksi yönde giden bir aracın grafiği oluyor. Peki hemen bunun yanına bir de konum zamanını çizelim. Eğer konum zaman grafiğinde de deminki gibi biraz uzun oldu ama böyle ayrıntılı anlatmak önemli. Çünkü bu noktada bunlara dikkat ederseniz emin olun rahatlıkla her soruyu hiç zorlanmadan çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. on, yirmi, otuz. Evet, artı yönde gidiyorsa bu şekilde yazacağız. Grafiği de çizerken şöyle düz olarak çiziyorduk, az önce göstermiştik. Şimdi bunun bir de eksilisini, eksi yönde gidiyorsa o zaman artık eksi on, eksi on, eksi yirmi, eksi otuz. Yani buradaki eksileri görüyorsanız, konum zaman grafiğini görüyorsanız demek ki bu araç eksi yönde gidiyor diyebilirsiniz. Rahatlıkla hiç zorlanmadan yapabilirsiniz. Onu da burada gösterdik. İvme olmadığı için ister artı yönde gitsin ister eksi yönde. İvme olmadığı için, yani ivme sıfır olduğu için, olmadığı için demeyelim, sıfır olduğu için direkt her ikisi için şu yukarıdaki bu grafik aynen geçerli. Şuraya hemen notumuzu düşelim. Artı yönde sabit hızlı hareket. Artı yönde sabit hızlı hareket. Bu da eksi yönde sabit hızlı hareket eden bir aracın konum zaman ve hız zaman grafiklerini bu şekilde çiziyoruz. Tekrar söylüyorum, formülle bulmak istiyorsanız da hızı V eşittir delta x bölü delta t. Sabit hızlı giden bir araç için yapacağınız işlem, hızı bulmak için ne yapıyoruz? Alınan yolu zamana bölüyoruz. Eğer alınan yolu bulmak istiyorsanız da hızla zamanı çarpıyorsunuz. Bu kadar. Tamam. Hız bulmak için bunu yapacağız. Alınan yolu bulmak için de bu formülü kullanacağız. Eğer bunun dışında kullanmak istemiyorsanız da dediğim gibi grafikten yorumlar yaparak bulabiliriz. Zaten birazdan çözeceğimiz örneklerde de fasiküllerimizde de göreceksiniz. Ee, daha çok grafik çizme, grafik yorumlama, grafikle ilgili işlemler yapacağız, yapılıyor. Onlara dikkat edin. Hatta hemen bir örnekle başlayalım. Bakın bir araba saatte seksen kilometre hızla, kilometre bölü saatlik hızla e, batı yönüne doğru iki saat boyunca ilerliyormuş. Buna göre öğrencinin yer değiştirmesi ya da arabanın desek daha doğru. Arabanın yer değiştirmesi kaç kilometredir diye soruyor. Şimdi bakın e, arabanın sürati verilmiş. İstiyorsanız grafikten de yapabiliriz. Hemen grafiğini çizelim. Batı dediği için e, aşağı doğru çizeceğiz. Demiştik batı eksi çünkü. Grafikten yapmak istiyorsanız hemen şuraya ne diyoruz? Aracın eksi seksen Ve iki saat boyunca gitmiş. Burası da kilometre bölü saat olacak. Bu durumda şöyle düz bir çizgi çiziyoruz. Ve hemen şu altında kalan alan bize aracın aldığı yolu veriyor. Yani delta x yer değiştirmesini verir. Bu da seksen çarpı ikiden yüz altmış metre olur. Ha, bunu yapmak yerine hemen sabit hızla hareket ediyorsa hemen şunu düşüneceksin. X eşittir V çarpı T diyeceksin. Bu kadar. Hemen sabit hızla hareket düşünüyor. Gelince aklınıza hiç buna girmeden hemen şu ikinci yolumuzu hiç kasmadan hemen bunu yapacağız. Bu birinci yol biraz garantidir ama uğraştırır. Bu da yine garanti. Hani formül aklınıza gelmez, ezberlemekle uğraşmak istemiyorsanız basit bir şey var. Hızı soruyorsa, hızı, yolu soruyorsa hızla zamanı çarp. E, yolu soruyorsa da e, bu sefer de e, dediğim gibi yolu soruyorsa hızla zamanı çarp, hızı soruyorsa da yolu zamana böl. Bize yolu sorduğu için hızla zamanı çarpacağız. Yani seksen çarpı ikiden yüz altmış metre olarak bu aracın aldığı yolu iki saat sonunda aldığı yolu yüz altmış kilometre pardon kilometre olarak bu aracın aldığı yolu bulacağız. Bu kadar. Yani cevabımız C olacak. Gördüğünüz gibi çok basit, çok şey. Yeter ki okuduğumuzu doğru anlayalım ve neyi nerede nasıl kullanacağımızı iyi belirleyelim. Dediğim gibi bu söylediklerimi not alırsanız çalışırken size çok büyük yararı olur diye düşünüyorum. Evet, az önce söylediklerimizden yola çıkarak bakın burada hemen bir grafik verilmiş. Bu grafiğin yorumunu yine e, anlattıklarımızı pekiştirmek adına yapalım. Bakın X T grafiğinde dördüncü saniyede cismin hızının büyüklüğü e, değiştiğinden grafiğin doğrultusu değişmiş. Şimdi grafik yorumlamak diye bir bölüm var. Grafik yorumlamak, bakın. Dikkat ederseniz şu birinci bölüme bakın, sıfır ile dört saniye arasına. Şurası sıfır ile dört saniye arası. Buraya lütfen dikkat edelim. Hemen şu tarafa geliyoruz. Burası da dört ile on saniye arası. Şimdi bu ikinci bölüm. Şimdi birinci bölümde dikkat etseniz grafik yani devam etmiyor. Bakın şu şekilde nokta nokta gösteriyorum. Devam etmiyor. Bir anda grafiğin doğrultusu değişmiş. Yani şuradaki açıya dikkat edecek olursanız diyelim buradaki açıya bir diyelim. Şuradaki açıya da iki diyelim. Dikkat ettiyseniz iki açısı bir açısından büyük. Bunun anlamı şu: araç dördüncü saniyede bir anda hızlanmış. Yani orada sebepleri vardır ama artık aracın sabit hızı atıyorum dört saniyede on iki kilometre yol aldırırken artık altı saniye, şurası altı saniye, altı saniyede şu aradaki fark kadar yirmi dört metre yol aldırmış. Burada demek ki araç hızlanmış diyebiliriz yorumlamak adına. Evet, burada da yine dikkat ediyorsanız araç yukarıda olduğu için artı yönde hareket ediyor. Ona da yine dikkat edelim. Peki birinci bölümdeki hızını bulmak istiyorsak hemen ne yapacağız? Bize ne verilmiş? Yol, zaman. Bu durumda on iki bölü dörtten birinci bölümdeki hızı üç metre bölü saniye olarak buluruz.
Yani acaba söylediğimiz doğru mu diye kontrol etmek için. Hemen ikinci bölüme bakalım. Şuradaki alınan yolumuz yirmi dört metre. Bu yolu kaç saniyede almış? Hemen şuradaki mesafe kız altı saniyede. Bu durumda yirmi dört bölü altıdan dört metre bölü saniye olarak buradaki hızını da buluyoruz. Ee, hemen şurayı da göstereyim. Burada da dört saniyede on iki metre yol almış. Bu durumda birinci bölümdeki aracın hızı üç metre bölü saniye, ikinci bölümde aracın hızı da dört metre bölü saniye. Yani kısacası dikkat ettiyseniz ne dedik? Grafiğin doğrultusu değiştiği anda, grafiğin doğrultusu değiştiği için araç hızı değişmiştir dedik. Bunu da e, dikkat ettiyseniz e, sayısal değerlerle de doğruladık. üç ile giderken dört saniye boyunca bir anda dördüncü saniyeden sonra dörde hızını çıkarmış görülüyor. Evet. Devam edelim. Yine burada e, okurken anlamamız gereken önemli noktalardan biri de iki aracın sürati aynı, hızları, ha, süratleri aynı, hızları farklı olabilir diyor. Şimdi burada bilmemiz gereken bazı nokta var. Sürati belki bilemeyebiliriz. Şimdi genelde ikisi de V harfiyle <laughs> gösteriliyor. O yüzden süratle hız birbirine karıştırılıyor gibidir. Sürat skaler bir ifadedir. Bunu yine fizik bir konularında bahsetmiştik. Hız vektörel bir ifadedir. Yani hızın yönü vardır, süratin yönü yoktur. O yüzden biz sürati bul- bulmak için V sürat diyoruz. Alınan yol, yani X alınan yol bölü zaman yaparız. T zaman. Diğer tarafta hızı bulmak için, hızı bulmak için de yer değiştirme delta X bölü delta T deriz. Yani bu yer değiştirme, bu da zaman. Şimdi buna göre dikkat edecek olursanız iki aracın da mesela doksan kilometre bölü saatlik hızlarla gittiğini ya da süratlerle gittiğini düşünebilirsiniz. Ama burada dikkat edeceğiniz nokta yönleri farklı. Bakın A aracı batıya doğru giderken B aracı doğuya doğru gidiyor. Ya da A aracı artı yönde, şey B aracı artı yönde giderken A aracı eksi yönde gidiyor. O yüzden bunların süratleri aynı olabilir ama e, dediğim gibi hızları farklıdır çünkü yönleri farklı. Yönleri farklı olduğu için hızları. Hemen aşağı bakacak olursanız bakın K ve L araçlarına bakacak olursak bu K ve L araçlarının mesela yukarıdakiler için A ve B araçlarının e, hızları birbirine eşit midir? Hayır, hızları birbirine eşit değildir çünkü yönleri farklıdır. Hızlarının büyüklükleri birbirine eşittir. İkisi de doksanla gidiyor. Evet, o yüzden büyüklükleri aynı ama yönler farklı olduğu için hızlar birbirine eşittir. Ama aşağı bakacak olsanız K L L'ye bakın hız büyüklükleri aynı, yönleri aynı. Hem hız büyüklükleri aynı, her ikisi, yani ikisi de artı yönde ya da doğu diyelim.
Bakın bu da artı yönde, doğu yönünde gidiyor. Bu durumda hem hız büyüklükleri hem de yönleri aynı olduğu için bu iki aracın da e, bu iki aracın da hızları birbirine eşittir deriz. Burada bitiriyoruz. Bir sonraki derste soru çözümüyle devam edeceğiz.